Kamera aldım. Bir hayırlı olsununuzu alırım.
Ha, aldım lan.
Kameramız bu. Yeni kameramız. Eyvallah. Yakında gelecek inşallah iki üç güne.
Pet'ten koç mikrofonu güzel kumaş petli kulaklık önerim var mıdır? Demiş Furkan Sezgin. Ben aslında var da.
Bunu aldık. Bakalım görüntüde ne kadar bir değişiklik olacak. Onu da merak ediyorum yani. Webcam için çok fazla değil mi? Karamonis sadece webcam olarak değil.
Şimdi kullanmaz onu sadece.
Ee, şimdi biz ofis ofis açtık.
Yani.
Böyle influencer, böyle her şeyi yaptığımız bir ofisimiz olacak. Orada da kullanacağız. Başka içerikler içinde. Lensi on altıya elli galiba. Vergiden düşüyor mu bu? Tabi. Ha, ben bilgisayar parçası alırsam, böyle şeyler aldığım zaman vergiden düşüyor. Yani bu herkes için geçerli, yayın yapan. Ya da çekim yapan diyeyim. Adam Varus top aldı. Abi ben ne alacağım bu adama karşı?
Tim alsana.
Teemo iyi değil ki.
Değil aslında da. Sen bunu şeyle yersin lan. Ryze alırsan yersin bunu. Bak söyleyeyim sana.
Ya saçma.
Karma, Karma, Ryze.
Saçma sapan.
Vallahi bak.
Ryze'la nasıl yeneceksin adamı ya? Saçmalama.
Yersin ya.
O Varus support mu lan?
Karma, Ryze bu tarz hero'lar yersin gibi geliyor bana.
Garen mid mi? Varus mid. Varus mid değil mi? Varus'un mid olduğunu dua ederek bir pik attık. Bakalım hayırlısı. Bilgisayar almayı düşünüyorum. Öne- önerebileceğim bir bilgisayar var mıdır? Abi önerebileceğim bir bilgisayar gibi bir şey, yani öyle bir şey yok hiçbir zaman. Hani işte ne olur? İşte atıyorum indirimde bir şey denk getirirsin falan. Öyle şeyler olur. Onlara dikkat et yani. Ya bir de şimdi nasıl bir şey istediğine bağlı falan, bir sürü şeyi var o işin yani. Bütçen ne? Ne için alacağın, aynen bak mesela bir sürü bu işin şeyi var.
O neyde geçerli biliyor musun? Hani böyle laptop falan alacaksa onunla ilgili bir şeyler söyleyebilirsin de. Masaüstü bilgisayar için ne diyebilirsin ki?
Bu arada bence şey mesela masaüstü tarafında artık toplama bilgisayarlardansa hani bildiğin ay böyle şey tek tek parçalar almaktansa direkt almak da bazen daha indirimli ve daha uygun olabiliyor.
Hı.
Onlara da bakın yani, hiç bakmamazlık yapmayın. Bazen çünkü harbi bazı siteler çok indirim yapıyor. Direkt kasa şekli tek tek topladığından daha ucuza gelebiliyor. Fizz nasıl? Evet olabilir de damage'in yetmez ki bariyerli varsa. on dört K'ya üç bin altmış var. Gel oğlum Arda, ben sana on dört bin liraya o üç bin yetmiş Ti vereyim.
Oğlum adam komple sistemden bahsediyor ya.
<laughs>
Sen sadece bir ekran kartından bahsediyorsun. Ne anlatıyorsun?
Dayımla duo var mı? Olabilir ya. Neden olmasın çünkü.
Neden olsun çünkü.
Yaraki Kun'la duo atabiliriz yani.
Sana şey oluyor mu? Bazen sana bile çıkıyor değil mi reklam?
Kendi kanalımda mı?
Bazen. Ha, izlerken sen.
Hiç denk gelmedi.
Y- Yayındayken çıkıyor.
Adamda Ignite var. Onu unutmayalım.
Garen'i ağır yenen çar yok.
Var işte Kayle.
Bilmiyorum, karmayı öldüremiyor diye biliyorum ben ya.
Kayle'a da bir şey yapamıyor ki.
Eski Nunu'yu hatırlıyor musun sen?
Evet.
O çok kanser ediyordu lan Garen'i.
Ne alaka?
Kapatıyordu ya böyle hani.
Bu arada o gerçekten fena kanser bir Nunu'ydu ama Garen neden sinir ediyordu?
Yavaşlatan bir top.
Genel olarak herkesi kanser ediyordu o.
Ya hayır, Garen hiç yaklaşamıyordu ya. Çok rahat.
Garen'le Nunu nerede karşılaşıyordu peki?
Solo'da oynuyorlardı Nunu'yu.
Bak E'mi sürekli adama vuruyorum ki o pasifinden çok can almasın. O da aklınızın bir köşesinde bulunsun yani. Şimdi bak ormancıyı alt koridorda gördük. Adamda T P de yok abi. Çok sıkıntılı bu adamın işi. Ya bir top lane'in düşmesi gereken en kötü, en kötü duruma düştü adam. Ne bu durum? T P'si yok. Ee, kendi ormancısı ters tarafta. Yani alt koridorda. Problem. Büyük problem hem de. Bu wave'de base atarsa adam biraz daha olsun iyi sonuç alır ama her türlü ben bu koridoru ittiririm yani. Şu an lane inanılmaz iyi benim için yani öyle böyle değil. Biraz bekleyeceğim. Normalde direkt çıksam çok iyiydi ama maalesef ki bu çizme benim için inanılmaz değerli. Adamı kayıtlarken falan. Potum olmayacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi adam da bot alıyor farkındaysanız. Şimdi koridor bana geliyor. Işınlanımı kullanmayacağım. Niye? Bakın altı tane minyon var şu an burada. Herhangi bir şekilde minyon ölmedi. Adama şimdi ikinci minyon dalgası da gelecek. Şurada falan minyonlar birleşecek. Ben de her türlü oraya yetişeceğim. Adam zaten wave'i ittiremeyecek doğru düzgün. Bak daha bir tane bile minyon kaçırmadım. Şurada bir tane kaçırırım. Onu da X P'sini alırım gibi duruyor. Aynen öyle. Bak görüyor musun? Hatta oh hepsini aldım. Muhteşem bir şey mesela şu an. Hem T P'mi korudum. Hem de her şeyi, her şeye yetiştim. Ya benim için muhteşem oldu, öyle söyleyeyim size.
Bu işi neler yapıyorsun diyebilir miyiz bu duruma?
Buraya dersin direkt. Şu an muhteşem bir durumdayız. Adam şimdi bir tur daha büyük ihtimal base attı. Ama benim yani bu tarz base'ler benim için çok da kötü değil. Kayle oynuyorum zaten. Aha adam base atmamış bir de. Eyvah eyvah. Bitti adamın oyunu. Adamın oyunu direkt bitti bu arada.
Geçmiş olsun. Çabuk gitmem lazım. Bir de Rek'Sai'yi onu kovalarken ben lane'i ittirseymişim. Tadından yenmezmiş de. Belki asist masist alırız diye gittim işte. Bu wave'den bayağı kaybedecek. Ben plate de alacağım. Baksana. Çok kaybetti. Bir de buradaki asıl olay aslında minyon kaybetmesinden öte adam şeyi kaybetti. Sıçrasını kaybetti. En büyük mevzu o aslında. Şimdi bana karşı gücü iyice azaldı. Adamı var ya, şamara olanı yaptım ya resmen. Dive attım galiba buraya ya. Hmm, Q'mu öyle kullanmasam çok iyiydi. Bok gibi kullandık. Ulan bok gibi oynadık. Kaçacağız mı? Yok. N T, her türlü N T de çok daha iyi oynayabilirdik. Başta direkt ulti bassam adam üstüme koştuğunda flash'ı yok ya, direkt basmam lazımdı. N T diyorum ben böyle durumlara. T P'm var çünkü. Yok yok, şey yapmam lazımdı direkt. Adam benim üstüme koştuğu gibi ultimi basmam lazımdı.
Ne? Hı.
Çünkü adam benim üstüme koştuktan sonra oradan çıkışı yok adamın. Hiçbir şekilde.
Lane iyi, iyi kaldı. Öyle düşünmek lazım. Bir de sen analizlerinde hep böyle görüşlerle ilgili bir sürü şey söylüyorsun. Üzerine totem olmasına rağmen atmıyorsun. Niye?
Kötüyüz ya ondan.
Hmm. İyi.
Oyun bitti şu an.
dört yüz elli gold verdi.
Ben burayı iterim ya. Labe! Labe! Koç map'e bakmayı unutuyorsun, ba unutuyorsun bazen. Nasıl bir taktik verirsin? Abi valla ona ben de unutuyorum bazen ya. Koridora bakarken. Arada oluyor yani. Ona çok yapabileceğim bir şey yok. Abi top lane Varus oynayacaktım normalde. Karşısı mid lane'i aldı Varus'u. O yüzden oynayamıyoruz maalesef. Uf yani şu an öyle bir boyuttayız ki anlatamam size ya. Buraya son vuruş yapacağım. Adama bayağı kaybettirmek için. Wukong'u haritada görmek istiyorum. Aynen gördüm. X P bile vermeyebilirim bu arada bu adama. O en sevdiğim. E sonra. Ah, E'yi vuramadım ya. Wukong'a bak lan.
Hemen şuradan kaçalım. Tek başımıza alırız dedik de. Wukong direkt orada bitti. Neyse, Wukong'u üstümüze çektik. Botta bir şeyler yaptı bizim çocuklar. Bence her türlü okey. Garen bir bedava base attı ama hani öyle bir durumdayım ki hani Garen'in ne kadar kastığının hiçbir önemi yok. Gerçekten hiçbir önemi yok. Şu an adamlar çalıda malıda beni bekliyor olabilir. Bizimkiler botta zaten iyi bir iş çıkardı. Dikkatli oynamak lazım. Nasıl tutmadı lan o? Hemen geri çıkıyoruz. Kayle üçlü kuvvet fena olmayabilir ya. Bak bak adama bak. Wave'i freeze diyor falan. Tip, triplere bak adama. Vallahi umurumda değil kanka ya. İstediğini yapabilirsin. Bu arada ben klasik build kasacağım ya bu maç. Guinsoo kasmayacağım. Garen ne yapabilirdi? Abi Garen ne yapabilirdi? Bence erken oyunda beni yenemez. O yüzden tutuştur yerine T P alıp farmlayacak abi. Öyle çok agresif oynayabileceği bir durum çok yok açıkçası. Bir de koridorda çok fazla pasifini sürekli bana kaptırdı yani. Sürekli geldi benden hit yedi mesela. O yüzden de sürekli canı az, az kaldı koridorda. Yani canını yenilerken arkada biraz beklemesi lazımdı sabırlı bir şekilde. Adam o sabrı gösteremedi bence oyun içerisinde. Sürekli geldi, ben ona vurdum falan, pasifini aldım sürekli. Bu da onun için kötü oldu yani. Şöyle görüşü de alıyoruz. Mis. Hop, Varus ölmüş olabilir midde. Wukong botta. Tamam, Wukong'u botta gördük. Burada istediğimizi yaparız. Bir tane daha plate aldık zaten buradan. on numara beş yıldız. Tamam. Şu an on birde olduk. Artık e, adamın oyunu tamamen bitti diyebiliriz. Diablo alacak mısın? Diablo oynuyorum ya. elli elli beş level falanım. Sorcerer oynuyorum.
Sen Lilith'i öldürdün değil mi?
Öldürdüm dayıcım. O ne lan? Oto atak kaçırdık. Lilith'i bayılttık ya. Lilith'i öldürdükten sonra bir tane ağaç var. Orada sürekli gittim, görev yaptım. İtem kastım biraz. Sonra çıktım.
Ben dün başladım, sonra tekrar yeni bir hesaba girdim.
Spo verme. Oğlum tamam da Lilith'in öleceği belli değil mi zaten ama yani o ne demek? Ya gerçekten Diablo dört oynayıp onu öldüreceğini düşünmeyen insan bence oyun oynamasın direkt. Diablo değil. Senin bu düşüncen dizi filmlerle ilgili de aynı mı? Sonu belli değil mi deyip spoiler veriyor musun? Usta şöyle, dizilerde bu kadar belli değil ki. Mesela sen Ezel'de atıyorum Ezel'in veya işte o, o şekilde sonlanacağını tahmin etme ihtimalin var mı mesela? Şimdi onunla da spoiler vermiş olmayayım diye söylemiyorum. Tahmin etme ihtimalin çok az. Ra, hani kar, Ramiz'i tahmin edersin ama diğerini tahmin edemezsin. Bu çok obvious yani. Anladın mı? O yüzden bu spoiler olmuyor bence yani. Yayında niye oynamıyorum? İzlenmiyor oğlum. Yayında oynarsak izlenmiyor.
Abi bu şampiyon biraz fazla güçlü ya. Adam bir item beni nasıl kesiyor şuna bak. bin üç yüz vurmuş W'su adamın.
Sen kulenin orada o adamı niye bağışladın ki? Devam etseydin ki. Korkuyorsun sen bu karakterden.
Kovalayamazsın ki. Kovalayamazsın ki Varus'u. Adam direkt ultiyi bay bay koydu mu bayılıyorsun direkt.
Hayır. Tamam da kulenin oradayken vurabilirdim birkaç ya.
Ya dayı Allah aşkına sen boş ver.
Menzildeydi adam.
Sen oyun hakkında çok yorum yapma dayı. Bence midde taptaki kadar bozuk değil ya. Onu söyleyeyim size yani. Oğlum ben Wukong'u hiç tahmin etmedim nedense lan. Ben bota gidiyorum. Abi Varus orta koridorda rakibine oto atak atamıyor. Problem o. Ee, tabii ki ultisi geldikten sonra veya ultisiyle bir şeyler yapabilir ama şampiyonu sadece ultisine bağlı bırakıyorsun öyle yaptığın zaman. Ee, ama tapta mesela rakibi oto atak atıyorsun falan böyle daha iyi oluyor. Ha, mesela yakıncılara karşı olur bence.
Tamam uzatma lan, adam biraz önce içinden geçti senin.
Varus.
Uzatma tamam hadi.
E sen bir boş boş konuşma bakayım ya.
Adam iki vurdu bayıldım ya.
Ya bu Yarakikunu ne yapacağız biz ya arkadaşlar? Adam iflah olmaz bir gold. Bence ben bu arada gold diyorum ama fazla mı söylüyorum diye düşünüyorum bazen, biliyor musunuz? Arkadaşlar. Acaba bazen abartıyor muyum diye de düşünmüyor değilim yani. Fazla söylüyorsun abi diyen var. Oğlum bu arkadaki ses nereden geliyor? Serafim mi çalıyor o şarkıyı? What the fuck? Güzel şarkıymış lan. Oğlum mesela şu an bu adamlar bu maçı nasıl kazanacak ki? Ya mesela adamlar için çıkar yol ne? Varus'un beni fightlarda falan teklemesi, öyle şeyler yapması lazım. E onda da biz yani şey değiliz, en kötü gideceğim Banshee alacağım zaten.
Bir de fight'e gerek kalmadan ki tekledi zaten adam demin sana.
Yok ya bu dayı iflah olmaz. Bu arada Rek'Sai'nin bot side'ını da alacağım.
Ne geçiyor lan?
Adam zaten tapta, buradaki e, orman çıksın bari. Adam gelene kadar. Şimdi buradan da mid'e gideceğim. Sebebi de şu. E, botta wave buraya gelene kadar buraya tekrar elbet gelirim. E, o yüzden mid'deki farmı ittireceğim gidip. Yani ilah gelmiş oraya. Tamam güzel.
Aa,
Direkt dönüyoruz.
Çok güçlüyüm ya. Koç bu adamlar bu maçı nasıl kazanacak ki? Dediğim maçların istatistik olarak yüzde elli beşini kaybettin. <laughs> Ama bu maç onlardan biri değil ya. İmkanı yok yani adamların kazanmasının. Baron da aldık.
Peki bu şey olayını ne diyorsun? Bak mesela A D C'ler genelde böyle kuleleri yokken bile tek başlarına böyle hep paso lane itiyorlar. Ben bunu çok görüyorum mesela son zamanlarda. Hani West'te de, T R'de de.
Midi itebilir de botu itemez.
İşte bot soloyu itebilir mi öyle tek başına ya?
İşte itemez diyorum ya.
Görüşü yok, bir şeysi yok. Yani mesela ne düşünüyor mesela Jinx'de? Tek atarım gelene, ondan sonra hızlı gider miyim diye düşünüyorum.
Ne alsak ya? Ben Banshee almak istiyorum ya. Banshee alacağım.
Bir şey alsana lan buna. Statik alsana, nasıl olacak yani?
Bu arada statik şu an bu build'i alırsam, hani Rabadon alıp statik alsaydım tek atıyor çar. Zaten statiği A D'lere değil A P'lere kasıyorlar ya. Doğan hoş geldin. Abi sebebi ne? A P damage atıyor statik. A P kastıkça oradaki damage'ı artıyor. Bayağı O P oluyor. Dayı bu arada minyon sayımı gördün mü yirmi üç dakikada?
Gördüm.
Hayatında bir şey söyleyeceğim dayı. Hayatında hiç böyle bir şey yapamamış olman üzüyor mu seni? He?
Hmm,
Bak her maç arasında tık diye kameram ortaya çıkıyor. Seni derinden yaralıyor mu dayı bu durum?
çok.
Veya şey yapıyor musun mesela? Ulan adama bak be. yirmi üç dakikada iki yüz seksen milyon kesti diyor mu mesela? Dayı.
Yok öyle demiyorum da. Sen dişlerini fırçalıyor musun?
Hı.
Her gün iki kere üç kere.
Hayır.
Vallahi o zaman bay bay diyeceksin o diş, dişlere.
Niye?
Ya. Çene yapın falan senin bozulacak çünkü. Bu kadar çeneye ne diş kalır ne o çene kalır.
Ha, diş, dişlerimi fırçalarsam sıkıntı olmaz mı?
Yani vallahi bi- yani bilmiyorum, fırçala yani. Ben böyle çene görmedim abi ya. Susmadın ya. Yarım saattir ne anlatıyorsun bu belli değil.
Dayı sen bağlama mı çalıyorsun? Bu olayları bağlamandan kaynaklı.
Aynen aynen. Kafa.
Direkt ağzın kokuyor dedi. Desin ya dayım. Dayım keşke ağzın kokuyor dese bana. <laughs> Keşke. <laughs> Of.